Merhabalar, hepiniz F C Mobile'e hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Geçen videoyu izlemeyenler kırdığım rekorları görmediler. Onlar da eğer merak ediyorsa hiç tüyo vermeyeceğim. Hiç info vermeyeceğim. Geçen videoya baksınlar. Bu videoda da geçen videodaki gibi şov yapacak mıyız acaba? Bilmiyorum ama her şeyden önce videolar hoşunuza gidiyorsa bana destek olmak için, ilham olmak için, teşvik olmak için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada Instagram'dan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi gelelim. Evet, önce takıma bakalım. Yani gen yükseltme videosunu istiyorsunuz. Yapacağım. Ama şu an abi o kadar kararsızım ki. O kadar kararsızım ki. Kararsızlığımı söyle göstereceğim şimdi size. Takımda tamam öyle üç beş tane oyuncu var ama artık yüz üç genlere, yüz dört genlere, yüz beş genlere artık oyuncular çıktı. Ona bakarsam benim takımımda bütün oyuncular boş oyuncular yani kardeşim. Hani Saliba ile Van Dijk yüz üç idare eder diyelim. Gerçi bir iki tane daha transferimiz var. Onları da kadroya ekleyebilirim. Onun haricinde gerçekten benim bütün takım çöp gibi ya. Vallahi Allah, ne ara ne oldu bu takıma bilmiyorum. Ha, Camponi'm var yüz üçlük. O da durabiliyor. İşte De Paul'u alabiliriz oyuna tekrardan. Zardes'i Ronaldo'nun yerine forvet olarak ekleyebilirim. Bunlar ham çünkü. Onun haricinde çok fazla bir şeyim yok. Ama tekrardan yani bugün bir ihtimal de olsa, hani bir ihtimal daha var şarkısı var ya. Öyle de olsa bir şeyler yapıp bir sonraki videoda sizlerle birlikte gen yükseltme yapmak istiyorum. Çünkü bir milyara yakın param var. Bu arada satın aldığım veya satın at-, sattığım bir oyuncu var. Onu göstereceğim size hemen. Şunları da toplayalım. Günlük görevler geliyor mu oyunun sesi bilmiyorum. Açtım. Şu an bakayım, tıklayayım. Evet geliyor. Paket açılımlarda bunları biraz şey yaparım. Belki benim sesimi de bastırabilir. Şunu şöyle bir tıklatabileyim. Tamam. Onu birazcık kıstım. Şimdi buraya hala bir kere bana oyunun en iyi kalecisi bu günlük görevlerden çıktıktan sonra ben burayı çok merak ediyorum. Her günde yapıyorum. Size de tavsiye edilir. Yani kedi olarak belki senede bir çıksa senede bir gün belki o da bugündür deyip yani videoya başlamadan önce böyle iştahla açtığım, böyle severek açtığım bir olay. Madem o kadar da mücadele ettik, açalım. Bu ne ya? Allah Allah. Paket mi veriyor artık bu günlük görevleri dışında? Oyun da takıldı ya. Vereceğine İspanyol bir adam verdi seksen. Oğlum bunun için efekt girmeye gerek var mı ya? Bana şimdi buradan bir efektlik bir şey ver ki bizim gözümüz gönlümüz açılsın dedim. Evet. Senin gözün gönlün çok açılmasın Şoti. <laughs> Sana üç gün yeter dedi. Tamam kardeş, eyvallah. Eyvallah iyi. Eyvallah. Tamam, orada kötü çıktık, burada iyi çıkabiliriz. Takaslarımız, paket açılımımız, mağazamız, ıvırımız, her şeyimiz var. Şimdi iki tane buradan oyuncu olayım var. Size geçen videoda demiştim. Arda Güler, çünkü milli takım var bende. Tam kadrosu var Euro iki bin yirmi dördün. Arda Güler'in iki yüz milyona birinci seviyesini sattım. yüz otuz, yüz otuz altı milyona en düşük seviyesini aldım.
George Hacı vardı. Onu da sattım. Şu takip listesine bir bakayım. Arda hala yüz otuz altı, zarar mı ettim, kar mı ettim bilmiyorum. Evet, oha bak abi iki yüz on dörde çıkmış. Bu adam yükseliyor ya. İşte ben hala bunu anlamadım ya. Oğlum bu iki yüz on dört milyon. Bu kart nasıl böyle oluyor abi? Yani ya şurada bir item istiyorum senden iyi. Yani şu dengesizliği bir çöz ya. Bir item getir. Satılmazsa satılmasın abicim ya. Satılmazsa satılmaz. Zerdes bu arada iki yüz elli milyona gelmiş. Bunlardan para kasmayı da hedefliyordum. Hani iki tane koysam elli yirmi beş milyon için iki tane Mascherano'yu harcamam. De Paul dört yüz milyon. E, iki tane koysak yine elli milyon. Hemen hemen bundan hiç para kazanamayacağım. Çünkü şeyim var. Şöyle bir kalsınlar, bir bekleteyim bunları. Büyük ihtimalle ben kadromda oynatacağım. Kendi oyuncularıma girdiğim zaman belki bir değişiklik olur da satarım. Satıp da para kasarım kafasıyla gidiyorum abi. Şu Ronaldo'yu görünce bütün ayarım kaçıyor benim ya. Sevsen satamazsın yani. Sevsen satamazsın. Şuraya bak abi. Adamın sıfırı bir milyar. Adamın en son versiyonu dört yüz doksan dört milyon, altmış dokuz milyon alan yok. Ne kadar saçma bir sistem. Çuçu. Çuçu da mesela beş yüz milyar. İlk seviyesi, ikinci seviyesini, hatta şuna bak iki yüz seksen dört milyonmuş. Rezalet bir şey ya. Vallahi billahi rezalet bir şey ya. Salah'ta da aynı durum var mı? Evet, Salah'ta da aynı durum. İlk seviyeler değerli, ondan sonraki seviyeler düşük. Yani ben böyle bir şeyi istemiyorum abi. Neden böyle saçma bir şey getirdiler bu oyuna ya? Ya bunu bir düzeltsenize. Düzeltmiyor adamlar abi. Kafayı yersin. Otur burada kafayı ye. Vallahi kafayı ye. Neyse. Kış harikaları çok güzel geldi bize. Çok güzel geldi. Mükemmel geldi kış harikaları. Gerçi bu görevi yapmamışım. Yaparım sonra. Burada benim açılacak bir şeyim var mı bonuslarda? Ödüllerde bir şeyim var mı diye bakayım. Ödüllerde burada Mascherano var. Buraya çok fazla gitmeyeceğim. Zaten onu yapınca öteki açılıyor. Tam burada herhalde yapacak bir şeyim yok benim arkadaşlar. Heh, yok. Yok. Hiçbir şeyim yok. Bunları da almışım. Zaten buradan pek bir şey gelmedi. Şimdi ilk takasa gideyim. İlk takasa gideyim. Şimdi takaslardan belki bir şeyler çıkartırım. Geçen çünkü inanılmaz şanslıydım ama takasa koyacağım adam var mı diye bilmiyorum kışlık görevlerinde. Geçen koymamıştık diye hatırlıyorum. Açtığımız adamlar da çok iyi çıktıktan sonra bir şey yapmamıştık. Yani şimdi bunların yeni yılı geliyor. Yeni yılda böyle Noel mi diyorlar? Noel'leri geliyor. Noel'lerde belki oyunculara bir hediye yapmış olabilirler. Oha doksan yedileri falan koy diyor lan buraya. Aa doksan altı diyor zaten.
Şunu bir deneyeyim. Şuraya var mı bakayım koyabileceğim dört tane adam? iki tane var. doksan yedi doksan sekiz var. O zaman buraya mecbur koyacaksın şoti. Buraya koyacaksın. Hadi koyalım, ondan sonra lak lak yapalım. Önce bir koyalım. Ondan sonra lak lak yapalım. bir, iki, doksan sekizlikleri artık koyacağız abi. Yapacak hiçbir şey yok. üç tane adam koyduk. doksanlık bende elimde kaç tane var. Ha ben bunları satacaktım. Vazgeçtim sonra satmaktan. Aslında bir boş zamanımda şu adamları satabilirim. Abi bayağı da artmışlar ya. Şuraya bak, altı milyon. Allah Allah. doksan beşlik. Bunu da koyayım abi. En azından bedava adam yani. Yani pek bir işe yaradığı satılamıyor. Pek bir işe yaradığı da söylenemez. Şimdi bu dört yüzlükler abi bayağı değerlenmiş oğlum bu kartlar ya. Ne oldu da bu kartlar bu kadar değerlendi? Tamam, enflasyon herhalde şeye de geldi. Bu oyuna da geldi. Neyse, haydi bismillah diyelim. İlk paketimizi açalım. Şoti doksan altı yüz beş. Abi şey Mario'nun müziği gibi oldu lan. Olsun, boşver. Kış oyuncu versiyon iki. Geliver yanıma güldür yüzü. Aha Türk geldi. Sağ. Başakşehir mi? Allah'ım Türüç. Türüç geldi. İsmini unuttum adamın. Olsun, onu da bu oyuna koymuşlar. Olsun. E güzel abi. Başakşehir milli takıma girdiği zaman, eğer girerse milli takımı kadrosuna, e, Deniz Türüç. Evet. Evet. Alırız onu milli takıma. Biz de bu, bu kartını çekeriz. Ama şimdi şöyle bir olay var. Sınırlı takasa gireceğimiz için Türüç'ü buraya koyduk abi. Mecbur koydum Deniz Türüç. Mecbur. Her ne kadar istemesen de ama mecbur koymak zorunda kaldım seni. Çünkü senin sayende ben buradan inanılmaz bir kart alacağım. Sen, seni ajan olarak attım FIFA'nın içine bak. Ajan olarak yolladım seni buraya. Bana çok güzel bir kart vereceksin sen. Senin sayende bu kart Deniz Türüç sayesinde geliyor. İspanyol Santrafor. Porto. doksan sekiz Samu. Ulan ben daha iyisini koydum be. Yani dört tane koydum. üç tane geldi. Biri bok biri skata. Evet, şu an işler hiç iyi gitmiyor. İşler hiç iyi gitmiyor. Uzatmalara bakayım. Bu yılbaşı uzatmaları her videoda şöyle giriyorum, bakıyorum. Kendi kendime diyorum ki kardeşim bak aç. Aç, bir sürü adamın var. Bak boşa harcıyorsun, doksan altı yüz beş veriyor. Right diyor. Bak hızlı diyor. Noel seçim günü bak herif sana ödül verdi. Kesin buradan bir şey çıkacak diyor. yedinci gün. Bekleyelim diyorum. Yılbaşı hediyesini yine ücretsizi bir kapalım.
Ama ben o güzel güzel veriyor vallahi. Vallahi çok güzel hediye. Birini seç derse ben cevheri seçiyorum. Param var benim zaten. Aslında şeyi de seçebilirdim ya. Cevheri seçeyimse paket açayım abi. Ücretsiz seçim. Şimdi o zaman gideceğim. Uzatmalar için herhalde birkaç gün sonra size düzgün bir uzatmalar paketi açabilirim diye düşünüyorum. En azından oradaki paketlerin hepsini açmak istiyorum. Seçim var mı? Bir taneyle sınırlıyor. otuz bin yüz iki. yüz beş. Ya ben bunu açsam kesin yüz iki gelir. Kesin yüz iki gelir. Ama şu takasa girip uzatmalar paketinden sizler için uzatmalar doksan dokuz var abi. Var doksan dokuz gelim. Var Götsen var. Al Götse'yi. Al abi Götse'yi senin olsun. Var. Ne yapacağım bunları yani? üç bin yedi yüz. Bir tane daha. Al bir Götse daha. Al kardeşim senin olsun. Yalnız ben şu an şunu fark ettim. Güzel bir kaleciye acil ihtiyacım var. Çok acil ihtiyacım var. Oha beş bin verdi. Harikasın. Bir tane daha mı? Al. Al. Zaten bu adamın ismini okuyamıyorum. Al bunu al. İsmini okuyamıyorum zaten ben bunu ya. üç bin yedi, beş bin verseydin çok iyi olurdu. Şu an bile bir uzatma açabilirim. doksan altı. Al yavrum. Kış oyuncu. Hayır lan seni şeye koyuyorduk. Abi doksan sekizler var. doksan altılık paket açamıyorsun. Şoti ne kadar rezalet bu. Bu ne? Ay doksan altılık adam yok. Şimdi doksan sekizlikleri koymam. Yarını beklerim. E bunlardan zaten ne olacak ya? Şöyle bakayım. Sanki iki, iki K falan vardı. Açabilirim gibi geliyor. Öyle hissettim. on iki bin beş yüz on üç. Tamam. İlk uzatmalar paketi. Alınsın lan. Alınsın lan. Bak dört bin şey veriyormuş. Aslında bir doksan sekizlik oyuncu eder. Al işte abi. Al size ben söylüyorum bak. üç tane doksan sekizlik adam koydum. Uzatmaları açtım. Yine bana dünyanın en kötü adamı geldi. Suarez. Belki Suarez para eder diye aldım. Tamam ödül kutuma Suarez ne kadar çok sırıtıyor. Oğlum doksan altı yüz beşten verdiğin karta bak ya. İnsan utanır. Sen bunu Noel hediyesi diye veriyorsun ya. Ayıp ediyorsun ama ya. Bakayım. Tümünü topla. Topladım. Neler geliyor? Bak Suarez. Aman Allah'ım. Uruguaylı yıldız oyuncu. Aa yedi bin üç yüz cevherim varmış burada. İki tane maskara aram varmış. Tamam. Çok güzel. Cevherler ne oldu birdenbire arttı ya. Şu Suarez'i merak ettim. Sadece merakımdan Suarez'e bir bakacağım.
Sadece merakımdan bakıyorum. Bu yirmi yedi milyon ediyormuş. Sat desem yani yirmi sekiz buçuktan şöyle Suarez'e bir koyalım gibi geldi bana yani. Suarez'i oraya bir atalım gibi geldi. Attım gitti. Şimdi gelelim mağaza kısmında. Mağazadan yeni güzel paketleri açmayı hedefliyorum şoti olarak. Şimdi bu teklifi kullanmışım. Onu açamıyorum. Ee, günlük desteği bu üç bini bir kesinlikle açacağım. Sonra şu iki bin beş yüz doksan sekiz yüz beşi de deneyeceğim. doksan sekiz yüz beşte bir başlayalım. Abi ne olur bana düzgün oyuncu ver. Takımım şu an pok gibi. Ver bana düzgün oyuncu, bu takımı düzelt. Haydi sınırsız deste. Aa. Aa. Ne geldi? Hiçbir şey. Şimdi geliyor. Bonus satılamayan oyuncu. O geliyor. yüz beşlik bir adam geliyor. Romanya. Sağ bek. Takımın adını bilmiyorum. Yine Abuzer Kadayıf gibi bir adam. Evet. iki bin beş yüz Ratio. En azından Ratio. Seni takasa koyarım o koçum. Var, seni takasa koyarım. Sen oha bak sınırsız gidiyormuş bu. Oğlum bizim o kadar sınırsız şeyimiz yok. Sonra yaparız bu sınırsızları. Şimdi üç bini bir atayım ben size. Kaç dakika? on üç dakika olmuş videomuz zaten. Kış abi bak buradası minimum yüzgen veriyor. yüz beşlik adamlarım da var. Ama benim şu an takımda hiç yüz beş gen oyuncu koymamışım ben ya. Of Tonali'ye bak. Vallahi gelsem bile seni bile oynatırım ha Tonali. Milan'ın eski Palmer, Cafu. Ah Cafu. Ginola. Torre. Haydi bakalım Şoti'ye ne geliyor? Günlük A destesi. Şoti günlük desteği aldı. Evet şu an aldım. Gördüğünüz gibi aldım. Hop. İtalyan. Tonal sağ kanat. Toronto. Yine sıçtık galiba. Yüzgen. E zaten yüzgen veriyor. Ne bu kadar şey yapıyorsun? Minimum en kötü geni vermiş işte sana. E benim orada Salah var. Yani bu video ve bu paket açılımından pek bir şey yapamadık. Yılbaşı indirimi yapmışlar. Oo. Aa, doksan beş al, iki kere al diyor. İkisinden de doksan altı çıksın diyor. Başına koy diyor. Allah doksan sekiz yüz beş bir tane alabilirsin diyor. Bunlar da bizi... Aa, bunu açabiliyormuşum. yüz yetmiş birim var. elli. Bari bunu da açayım. doksan sekiz yüz beşten baba baş almaya hoş geldiniz Şoti. Şoti ile birlikte baş alma günü.
Şöyle olur mu lan? FIFA Point. Bak iyi vereceksin bana bak. Şu an bana iyi vereceksin. Beni FIFA Point almaya zorlayacaksın, teşvik edeceksin. Şu an ben buradan sıçarsam hayatta gidip FIFA Point almam. Ama bana buradan yüksek bir şey verirsen diğer paketleri de açarım. Akıllı ol lan. Buradan iyi bir şey ver işte. Sanki uçurtma vereceğim bana. Ne vereceksin? Gaza getir beni E A. E A beni gaza getir. Birinci yıl oyuncusu geldi. Kesin doksan sekizdir. Kesin. İngiliz. Santrafor. Crystal Palace. Evet. Evet doksan dokuz. Hadi dedi ayıp olmasın dedi. Bir tık dedi fazla verdim. Zaten satılamayan veriyorsun lan. Bari düzgün bir şey ver, teşvik et bizi değil mi? Yok yok öyle bir şey yok. Aa ücretsiz de varmış. Ha sonra bunu şeye açıyorsun diyor. üç. En sonunda ne veriyormuş? yüz üç de yüz beş. Al yüz üçü evine git diyor. Oldu canım oldu. Oldu. Neyse arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyelim. Like atıp abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.